El huznu ala fuqdani taati ma'ademin nuhudi ileyha min alamatil ihtirari. Şimdi nefsi levvame var. İnsan o nefis mertebesinde, nefs-i emmarede hep nefis kötülükleri emreder. İç, zina et, fuhuş yap, namaz kılma, oruç tutma, zekat verme. Ama nefs-i levvamede insan günah işliyor ama işlediği günahtan pişmanlık duyuyor. Keşke yapmasaydım diyor, yanlış yaptım diyor. Ama nefs-i emmarede iyi yaptık ya, çok güzel eğlendik ya diyor. Daha zina ediyor, içki içiyor, bir de ondan tad alıyor. Nefs-i levvamede ise yaptığından pişmanlık duyuyor. Bazen insan kendi kendine nefs-i levvamede zanneder de kendi kendini aldatır. Mesela burada onu söylüyor. El huznu ala fukdani taati. Taatin fukdanından mahzun olmak, itaatı kaybettim, namazı kılmadım, sabah namazı kaçırdım gibi. Bir ibadeti yapamamaktan dolayı mahzun olmak, ademin ala ma ademin nuhudi ileyha, ona kalkmak olmaksızın bir çaba gayret göstermiyor. Ya namaz da kılamıyoruz hocam ya. Dönüyor. Ya namaz da kılamıyoruz hocam ya. Bunu zannediyor, söylemekle nefs-i levvamede olduğunu zannediyor. Halbuki min alamatil ihtirar. Burada insan kendi kendini kandırıyor aslında. O nedir? Gerçekten çaba gayret gösteriyor ama yapamıyor. O gün başarısız olmuş, o gün nefis onu aldatmış, ondan mahzun olmuş, o olabilir. Ama bunun öyle bir derdi yok, nühut yok. Hiç ayağa kalkayım şunu yapayım, bu işi gerçekleştireyim diye bir derdi yok. Durup durduğu yerde ya diyor yapamıyoruz ama biz de üzülüyoruz. Yapamadığımızdan da mahcubuz hocam. Kimisi böyle güzel edebi cümleler falan da kullanır. Hocam biz tamam biz şey yapmıyoruz ama işte ilim okuduk falan, biz de okutmuyoruz ama bunun da tabii üzüntüsünü de taşıyoruz. Kaç kere teşebbüs ettin de başarısız oldun değil mi? Ha, bu diyor min alamatil ihtirar. İnsanın kendi kendini aldatmasından başka bir şey değildir. O yüzden nefsin aldatmalarından sakınmak lazım.
Orada bir nevi alay bile var hocam, değil mi?
Tabii ki.
Aslında gücü yetecekken yapmıyor ama bir de sanki o halden memnun değilmiş gibi davranıyor.